Darwin saf bir ateist değildi yani hatta dindardı. Biyolojik evrim çok tartışılıyor. Özellikle Hristiyan dünyasında bunun kökenini görüyoruz. Dünyanın yaratıldığı tezi, İsa'nın işte hem tanrısal hem insani bir mahiyete sahip olması. Bu evrim meselesi çok ciddi bir biçimde tartışıldı ama orada da dikkat etmek lazım tabii. Aslında Darwin böyle saf bir ateist falan değildi yani hatta dindardı. Meşhur kitabını da yazarken onun zamanında yaşayıp yine bu anlamda evrim teorisi konusunda paralel bir biçimde teoriler ortaya kalan Alfred Wallace var mesela. O da mesela dindar bir insan ve bunu destekleyen birçok dindar insan da olmuştur. Bugün de öyle yani zaman içinde hatta evrim teorisinin gelişimine ciddi katkıları olan birçok bilim insanları çıkmış. Dindarlar yani bugün de öyle.